Merhabalar Sayın Murat Çepni, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Murat Bey, ilk elde sayılabilecek şeylere bile baktığımızda gerçekten tarihi ve çevre açısından çok önemli tahribatlar söz konusu. Burada iktidarın politikaları doğrudan devreye giriyor diyebilir miyiz?
Evet, yani AKP iktidarı nedir dediğimizde çok net olarak kısaca acımasızca bir doğa katliamı ve emeğin sömürüsü diyebiliriz. Çünkü 18 yıllık AKP iktidarı çok yoğun bir doğa tahribatı demek oldu. Ve bu kesintisiz bir biçimde de sürüyor. Yani başlamış, zayıflamış, durmuş olmaktan ziyade gemi ağzı yanmış biçimde sürüyor. Kesintisiz biçimde de sürüyor bu doğa katliamı.
Sayın Çepni, isterseniz bu durumu biraz başlıklara ayırarak konuşalım sizinle. Çünkü olayın bir doğa tahribatı boyutu var, bir rant boyutu var, bir de Munzur ve Hasankeyf'te olduğu gibi kültürel yapıyı ve gelenekleri tahrip etmeye yönelik boyutları da var.
Evet.
Mutlaka başka boyutları da vardır sizin konuşacağınız. Buradan baktığımız zaman neler söylemek istersiniz?
Evet, doğa katliamının birincisi diyeyim ki AKP'nin ekonomik birikim modeli. Yani doğanın tahribatı, doğanın peşkeş çekilmesi, sermaye peşkeş çekilmesi üzerinden bir ekonomik birikim modeli söz konusu. Bir diğeri özellikle Kürt illerinde yaşanan Hasankeyf'te görüldüğü üzere güvenlikçi politikaların yarattığı ekolojik yıkım ve tahribat. Yani işte Dersim'de ormanların güvenlik gerekçesiyle yakılmasında yaşandığı üzere. Bir diğer boyutu da ekolojik yıkım zaten. Yani ekolojik yıkım, derenin, ormanların bir maddi kaynak olarak görülmesi ve bu kaynaklar üzerinden bir talan siyasetinin örgütlenmesi. Şimdi AKP'nin etrafındaki şirketler diye tabir ediyoruz. Aslında daha öncesinde dediğim ki bir yandaş sermaye, yandaş şirketler kavramlarını da kullanıyorduk. Fakat bugün çok net olarak şunu söyleyebiliriz ki bu şirketler doğrudan sarayın şirketleridir. Yani işte ömrü 50 yıl bile olmayan işte bir JES projesinin yarattığı tahribat tanımlanabilir bile değil. Yani ama burası her şeye rağmen, rantabl olmamasına rağmen bir şirkete veriliyor ve orası talan ediliyor. Bu arada bunun amacı şu, o şirket o süre içerisinde devletten çok yüklü miktarda teşvikler alıyor aynı zamanda. Ya da diyelim ki o projeyi orada başlatıyor, başka bir biçimde devam ettiriyor. Orayı diyelim ki inşaata açabiliyor. Yani bir bütün doğanın, tarım alanlarının, yaşam alanlarının bu sarayın şirketleri tarafından Bir biçimde sömürülmesi, bir biçimde rant alanı haline dönüştürülmesi söz konusu. Yani bu projelerin hepsi bizzat sarayın onayıyla, sarayın talimatlarıyla gerçekleşiyor. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Genellikle şirketler eleştiriliyor ve sarayın ve hukukun, adaletin de güvenlik güçlerinin de bu şirketlere yer yer musamaha gösterdiği biçiminde bir eleştiri geliştiriliyor. Dolayısıyla buradan devlete de çağrı yapılıyor zaman zaman. Artık biz bunun doğru olmadığını söylüyoruz. Yani bu projeler %1500 bizzat sarayın talimatlarıyla sarayın şirketlerine yaptırılan projeler. Dolayısıyla işin siyasi boyutu, ekonomik boyutu ve ekolojik boyutu bir bütün olarak AKP ve MHP'nin 18 yıllık halk düşmanı, doğa düşmanı, işte kadın düşmanı siyasetinde kristalize olmuş haldedir diyebiliriz.
Evet, bir de isterseniz Hasankeyf ve Munzur üzerinden olayın siyasi ve kültürel boyutlarına bakacak olursanız neler söylersiniz?
Şöyle söyleyebiliriz. Hasankeyf tabii ki bizim açımızdan çok ağır bir travmadır. Yani bizim kanayan yaramızdır. Hasankeyf ne sadece ekolojik yıkım boyutuyla ele alınabilir ne de başka bir biçimde. Hasankeyf gerçekten 12 bin yıllık bir insanlık mirasının gözümüzün önünde acımasızca sulara gömüldüğü yer. Dolayısıyla bunu engelleyememiş olmak hepimiz açısından, yani hem Türkiye halkları açısından hem bütün dünya halkları açısından bir kayıptır. Hepimizin belki de bu konuda oturup çok uzun uzun düşünmemiz gerekir. Hasankeyf %70-80'i hala yerin altında çıkartılmayı bekleyen bir yerdi. Yani dolayısıyla çok küçük bir bölümü zaten dışarıda olmasına rağmen oranın aslında büyük bir koruma politikaları eşliğinde oranın çıkartılması gerekirken tam tersine benim olmayan, benim rengimi taşımayan, benim kültürümü taşımayan, ölsün, batsın, yok olsun diye AKP'nin, yani Moğollardan sonra ikinci saldırıyı gerçekleştiren AKP'nin saldırısı altında maalesef sular altında kaldı. Tabii Hasankeyf projesinin esas olarak biz bir güvenlik politikası, güvenlik projesi olduğunu biliyoruz. Yani o bölgede barajlarla güvenlik gerekçesiyle yapılan barajların olduğunu biliyoruz. Bir diğeri de suyun Orta Doğu bölgesinde bir silah olarak kullanılması politikası var. Yani su barajlarda hapsedilerek aslında işte başta Suriye ve Irak olmak üzere buralarda bu ülkelerle yürütülen siyasette suyun bir silah olarak, bir şantaj aracı olarak kullanılması söz konusu. Dolayısıyla Hasankeyf bu iktidarın savaşçı, işgalci, fetihçi ve rantçı ve güvenlikçi politikalarının maalesef kurbanı olmuştur. Aslında tüm insanlık burada ölmüştür. Bunu söyleyebiliriz. Tabii Dersim Dersim biliyorsunuz bir maden sahası aynı zamanda. Neredeyse bütün Dersim coğrafyası bir maden sahasına dönüştürüldü, dönüştürülüyor. Aynı zamanda Dersim'in kültürü, inancı, siyaseti bir bütün olarak işgal altında. Bütün kent bir askeri garnizona dönüştürülmüş durumda. Ve kentin hemen hemen her taşı, her alanı bir güvenlik işte önlemiyle donatılmış durumda. Şimdi bütün bunlar yetmemiş gibi şimdi de Munzur Gözelerine gözünü diktiler. Yani Munzur Gözeleri biliyorsunuz kutsal bir yer. Yani yöre halkının bir kutsalı aynı zamanda. Oraya bırakın dokunmayı, orayı olduğu gibi korumakla yükümlü aslında hem iktidar. Dolayısıyla görevi bu. Fakat iktidar orayı da aynı bir taraftan ranta açıyor, evet, ama aynı zamanda hedefinin çok net olarak oradaki siyasal, kültürel, inançsal kültür, geçmişi tahrip etmek, yok etmek aslında. Yani orayı insansızlaştırmak, orayı inançsızlaştırmak, Dersim'i bir bütün askeri bölge haline dönüştürme politikasının bir parçası olarak gündeme geliyor. Tabii iktidar bunları yapıyor ama nereye baksanız bu politikalar sürüyor. Yani nereye baksanız, hangi dereye, hangi dağa, hangi ormana baksanız bir proje söz konusu. İşte Yeşil Yol meselesi keza yine böyle bir projedir, meseledir. Yani Yeşil Yol projesiyle işte Samsun'dan Artvin'e kadar yaylaları birbirine bağlayan, akıllara zarar, açıklanması mümkün olmayan bir proje. Ve bu bitmeyen bir proje. Yani yol açtığınızda bunun işte benzin istasyonu, oteli, yani her türlü bitmeyen, bitmeyecek, bitmesi mümkün olmayan projeler silsilesi. Burayı Danıştay kararıyla durdu. Çok ciddi eylemler de gerçekleşti. Fakat iktidar mahkeme kararlarına hiçbir zaman uymadığı gibi burada bakanlık devam ediyor ve bunun için yeni bütçe, ikinci etap için yeni bütçe hazırlamaya çalışıyor ve orayı ulusal ve uluslararası sermayeye, yaylaları peşkeş çekecekler. Yani orada o doğal zenginlikler, o doğal güzellikler, ormanlar ortadan kalkacak. Orası turizm adı altında aslında sermayeye peşkeş çekilmiş, oranın doğal yapısı tümüyle tahrip edilmiş olacak. Şöyle söyleyeyim kısaca, yani Karadeniz'den Dersim'e kadar, Karadeniz'den Ege'den Şırnak'a kadar bir bütün olarak hem siyaseten hem ekolojik olarak AKP-MHP iktidarının bir yıkım, bir katliam siyaseti sürüyor. Bunun karşısında kuşkusuz direnişler de gerçekleşiyor. Direnişler tekil olabiliyor, birleşik olabiliyor. Ama Şu çok acil bir durum olarak altını çizmek lazım. Çok fazla zamanımızın kalmadığını söyleyebiliriz. Yani gerçekten çok fazla zamanımız kalmadı. Bu tahribata, bu gidişe birleşik bir ekoloji, demokrasi mücadelesine karşı çıkamadığımızda emin olalım ki ne Karadeniz'de, ne Dersim'de, ne Şırnak'ta, ne İzmir, Ege'de, Aydın'da bir süre sonra sahipleneceğimiz, koruyacağımız hiçbir şey kalmayacak. Bu iktidar gözünü karartmış durumda. Ranttan, paradan başka bir şey görmez halde şirketlerinin cebini doldurmaktan başka tek bir siyaseti kalmamış bir iktidar gerçeğiyle karşı karşıyayız. O yüzden durum son derece ciddidir.
Peki, HDP Milletvekili Murat Çepni, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi paylaştığınız için. Evet değerli izleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Saat başında tekrar burada olacağız.